Yani bizim yine ısrarla her hafta e, beğeniyoruz demekten artık e, yorulduğumuz hisselerden bir tanesi.
Konuştuğumuz hisselerden birisi.
Bilanço olarak gayet başarılı. E, bu servis taşımacılığı gerçekten son bu iki yılın e, damgasını vuran en güzel, en verimli sektörlerden başında geliyor diyebilirim. E, son iki günde çok ciddi de e, prim yaptı bu hisse senedi. Asıl e, zaten şey diyorduk, e, biliyorsunuz yirmi sekiz seviyesi aşılması durumunda, hatta yirmi yedi buçuk seviyesi, burası çünkü çok önemli bir dirençti. E, buranın aşılması durumunda artık bu hissede e, yeni zirveler, otuz beşler, e, kırklara doğru yukarı yönlü yükselişler başlamasını e, bekliyoruz diyorduk. Şimdi de zaten bu yükseliş artık e, başladı diyebilirim. E, hisse senedinde e, mesela bir trend çalışması yapalım. E, şöyle, evet. Şu gördüğümüz kanal aslında e, kırılmak üzere arkadaşlar. Bu kanal kırıldı mı artık yeni bir üst tarafta yeni bir kanal oluşacak. O yüzden e, burada e, otuz bir fiyat seviyesi e, aşılıp aşılmayacağını bilmiyorum hemen ama e, buralarda kalırsa, bir filama vesaire oluşturursa çok daha e, güçlü bir yükseliş bizi bekliyor anlamına gelecektir. E, ama buradan bu yükseliş daha da ivmelenebilir.
Hı hı.
E, şayet e, otuz üçlere doğru bir yükseliş olursa da e, bu sefer de bu kanalın destek olmasını bekleyeceğiz. E, yani otuz bir fiyat seviyesinin. Bu yani iki açıdan da, iki bakış açısı da aslında yukarı yönlü yükselişin devam edeceğinin bir sinyalini veriyor. O yüzden e, benim e, beğendiğim ve beş yıldız diyebileceğim hisselerden bir tanesi.
Evet.